Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 23-29 Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş Koç burcunda ilerliyor ve bu hafta 24 Mart'ta Salı günü öğlen 12.28'de 4 derece Koç burcunda yeniay doğacak. Tam karşıt burcunuzda ve sizin için de önemli olan bir yeniay aslında. Bu yeniay ile beraber yeni olasılıklar, yeni enerjiler devrede. Önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde ilişki dinamiklerinizle ilgili özel ilişkileriniz, sosyal ilişkileriniz, işbirlikleriniz, ortaklıklar, eşinizle ilgili konu ve kavramlar, evlilikle ilgili konular, belki bazı yasal işleriniz, hukuksal işleriniz, girişimleriniz. Buralarda artık yeni kararlar verilebilir, yeni girişimler söz konusu olabilir. Yeni ayın yönetici gezegeni Mars ve Oğlak Burcu'nda Plüto ile birleşiyor, Jüpiter'le birleşiyor. Aslında gökyüzünde güçlü bir baskı, kısıtlama var. Çok fazla güç mücadelesi var. Bir yandan da bu hayatımızdaki baskılarla mücadele edecek gücümüz de var. Bu yeniay ilişkilerinizle, ilişki dinamiklerinizle ilgili olmakla beraber birçok teraziler bu mücadeleyi, bu baskıları biraz hani yakın çevreleri, ev ortamları, aileleri, ebeveynleriyle ilgili konularda da hissedebilirler. Çalışıyorsanız biraz daha bu emek harcama, enerjinizi harcadığınız alan daha çok ev ortamınızda olabilir. Yani en fazla enerjinizi şu dönemde sevgili teraziler özel hayatınız, eviniz ve ailenizle ilgili konulara harcıyorsunuz ve mücadele alanınız burası. Tabii endişe ve kaygılarınız da bunlarla ilgili olabilir. Daha fazla buralarda da duygusal baskılar hissedebilirsiniz. Ama aşacağınız noktalar, dersleriniz, sınavlarınız da yine bu alanlarla ilgili görünüyor. Evet, bu haftadan itibaren Satürn artık Kova burcuna geçiyor. Bu önemli bir enerji değişimi. Kişisel olduğu kadar tabii ki toplumsal anlamda, kolektif anlamda da düzen değişimi, sistemlerin yeniden kurulması anlamına geliyor aslında. Tüm kolektif alanı etkileyecek, tüm insanlığı etkileyecek bir gezegen transiti. Şu anda 1 Temmuz'a kadar bunu deneyimleyeceğiz. 1 Temmuz'dan sonra kısa bir süre tekrar Oğlak Burcu'na gelecek Satürn. Tam geçişini 17 Aralık 2020'de yapacak ve Mart 2023'e kadar sürecek. Satürn'ün Kova burcundaki transiti aslında sevgili teraziler size açısal olarak olumlu. Bu birçok oran durumda hayatlarınızda geçtiğimiz 3 yıla göre daha olumlu enerjiler, daha destekleyici etkiler getirecek. Bununla ilgili bir video hazırladım sizler için. Lütfen henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki Satürn Kova Burcu videomuzu izleyiniz. Evet, bu hafta gezegeniniz Venüs Boğa Burcu'nda. Venüs Boğa'da çok güçlü.
Ve iyicil bir gezegen olarak Venüs bu hafta Cuma'dan itibaren diğer şans gezegenimiz Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Bu genel olarak daha keyifli, daha huzur verici, istikrar verici, maddi manevi destekleyici bir açı aslında. Size de olumlu etkileri olabilir sevgili teraziler. Özellikle ihtiyaç duyduğunuz destekleri ailenizden olabilir. Veya bazı masraflarınız var, ödenmesi gereken paralar var, borçlar var. Bunlarla ilgili olabilir. Kiralanması, satılması gereken emlak veya size ait toprak ve benzeri değerler var. Ya da beklediğiniz bir miras, nafaka ödemeler var. Bu gibi konularda Venüs-Jüpiter'in o güzel açılanması size fırsatlar getirebilir, şanslar getirebilir. Veya bu döngü içerisinde yaptığınız girişimler daha keyifli olabilir. En azından Koç yeni ayıyla beraber. Ayın ışığı da hilal fazına ulaşınca 28 Mart, 29 Mart gibi bazı hedefleriniz için girişimlerde bulunabilirsiniz, adımlar atabilirsiniz. Bunların daha olumlu ilerlemesi, daha bereketli olması sizin adınıza daha fazla güven vermesi, istikrar taşıması da mümkün görünüyor sevgili teraziler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.